Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlük kanalımda yeniden Brawl Stars videosu çekiyorum. En son Darryl'da oynamıştık. Ne? Finks, Finks, Finks. Niye esrarengiz kasabadaki bu adamlar? Hmm. Tam tura gidelim. Adamlar öldürülmemiş lazım. Ben onu Darryl'da yapacağım. Pıt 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 pıt. Tamam. Artık söylemeyeceğim. <laughs> Şaka yaptım. Pıt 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 pıt. Nom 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 nom. Kır kır. Şunları kır. Kır abi kır. Kır abi kır. Kır kır kır. Ha! Bari birisini öldürdüm. Öldürmemişim. Arkadaşlar bugünlük amacımız ne biliyor musun? <laughs> Ne biliyor musunuz? Tabii ki de <laughs> adam öldürmek. Arkadaşlar ben adam adam öldürüp geliyorum.
Out look good.
Arkadaşlar su yapmayacağım, sadece bir, bir rozet. Dursun ne? Yok, buradan çık. Arkadaşlar birazcık El Primo oynayalım. El Primo. Birazcık da knockout oynayalım. Pıt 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 pıt. Evet yapalım. Videomuz birazcık kısa olabilir. Öldürün. Ben öldürdüm. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Dıt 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 dıt. Bak oraya dıt dıt Meow. Bu turda onlar yendi. Ben daha değişik bir şey diyeceğim. Max hızlandır. Aa, ölmek istemiyorum. Oğlum. Hayır. Ya kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bugün taktik taktik. Oha, destansı. Bu muydu? Ha. Tiki güçlendirebiliyor muyum? Neden? Hadi. Hadi. Son bir tane bir tane tur oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Ama ben niye böyle YouTube'a gidiyorum? Hangi oyunu? Tura başlamışsınız. Biz sen kimden? Kendisi gelme. Kendisi ustam gelme. Kendisi ustam gelmeyecek. Ya Mortis bekle sana o. Neyse oyun bilmiyorum. Hadi, hadi oldu os oyun. Hadi, hadi. Bunu da kaybetsem bak sen. Senden. Son bir turdu. Unuttum. Aha, yandık. Mo, mo, mo. Hadi mo, hadi mo. Hadi mo. Bana vurma oğlum bana. Hadi mo. Ben öldürdüm. Ya mo olmaz. <laughs> Da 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 la la la. La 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 la. Bu turda kaybettik. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ben Ayaz. Abone olmayı unutmayın. Yoksa sizi döverim.